Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Evet, konumuz sağlık her zaman olduğu gibi. Bugün çok önemli bir konuya değiniyorum. Çok değerli bir hocamla. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Zuhal Durmaz şu anda yayın konuğum. Lütfen hanımlar, evet bütün hanımlara sesleniyorum. Konumuz menopoz bugün. Menopoz döneminde kadınların damar sağlığını nasıl etkilediğini konuşacağız. Menopoz, evet, A'dan Z'ye kadınları esasında çok ama çok etkiliyor. Fazla konuşulmuyor. Son bir yıldır biraz gündemde ama bugün Zuhal Hocam burada şimdi geldi bu konuyu konuşmak üzere. Hoş geldiniz Zuhal Hocam, nasılsınız?
Teşekkürler. Biraz sesim <clears throat> rahatsızım ben de. Biraz sesim kısıldı ama.
Evet, suyunuz var ama bir güzel çay da, ben de çay içiyorum. Bir çay da söyleriz yani şimdi isterseniz.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi hemen menopozu konuşalım demiştim daha önce.
Evet, sizin zaten teklifinizdi, önerinizdi. Çok da konuştuk bir program ama çok yetersiz kaldığını düşündüm. Dönüşler de o şekilde oldu.
Dönüşlerde oldu, size de olmuştur muhakkak, bize de çok soru geliyor.
Evet.
Zuhal Hanım bize damar sağlığını, menopozdaki damar sağlığını nasıl değişiklikler oluyor ya da bizi bekliyor menopoz sürecinde, premenopoz ve menopoz sonrasında.
Peki. Evet.
Nasıl doğumda büyük değişiklikler oluyor o damarlarda, menopoz sürecinde de değil mi?
Evet. Evet, oluyor.
Sonuçta hormonlar up and down oluyor bir şekilde yukarı aşağı.
Evet. Yukarı aşağı oluyor.
Nasıl oluyor bu?
Damar sağlığı açısından menopoz döneminde hani bizim östrojen hormonumuz, yani kadınların en büyük avantajı östrojen hormonumuz bizi kalp sağlığı, kalp hastalıklarından koruyor. O açıdan avantajlıyız ama bir dezavantajı da bu kılcal damarlar üzerine. Bu menopoz öncesi dönem, son dönem çok gündemde, sosyal medyada olsun, televizyonda olsun. Perimenopoz dediğimiz, yani menopozdan 10 yıl öncesinden vücudun kendini menopoza dönemine hazırlaması sürecinde orada bir östrojen baskınlığı oluyor. Hormon dalgalanmaları oluyor. O dönemde de varis şikayetleri daha da artmaya başlıyor.
Hı hı.
Diğer damarlar açısından atar damar, yani temiz kanı taşıyan damarlarda bir sıkıntımız yok yine. Hani şeyden korkuyorlar, acaba kalp rahatsızlığım olur mu? Kalp damarlarım tıkanır mı? Ben hastalarıma hep şey diyorum, eğer erken yaşta ailenizde kalp krizi öyküsü veya kalp ameliyatı öykünüz yoksa menopoz artı 10 yıl korur sizi diyorum. Yani 50 yaşında menopoza girdiyseniz 10 yıl daha östrojen hormonunuz bizi kalp hastalıklarından, kalp krizinden, kalp ameliyatı riskinden koruyor. Orada ama yine aile geçmişine dönmemiz gerekiyor.
Peki menopozda östrojen azalması kılcal damar görünümünü arttırır mı? Arttırır mı hocam? <laughs>
Yani orada aslında menopoz döneminde östrojen azalıyor ama Onun karşılığı olan sakinleştirici progesteron da azaldığı için aslında bir östrojen baskınlığı yaşıyoruz. O östrojen baskınlığı, yani yalancı östrojen yüksekliği gibi oluyor aslında.
Evet, yalancı. İşte o biraz önce up and down dediğim değil mi?
Evet.
Oydu.
O öyle olunca da o kılcal damarları arttırıyor.
Hı.
Özellikle doğum kontrol hapları da yapay sentetik östrojen olduğu için onlar da arttırıyor ve böyle Evet, hormon, tüp bebek tedavisinde kullanılan hormonlar da arttırıyor ama tabii orada kâr zarar diyorum ben.
Regli düzenleyiciler.
Yani doktorunuz kullanmanız gerekiyor diyorsa kullanın. Yoksa kafanıza göre bu benim kılcal damarımı arttıracak diye kesmeyin diyorum. Menopoz döneminde de hatta hastalarım var. 30'lu yaş grubunda kılcal damar tedavisi olmuşlar. Bir anda tekrar 45-50 yaş grubu hastalarımda hep böyle kılcal damarlar tekrar gelmiş ve tekrar tedavi ihtiyacı duyuyorlar. Ya bana soruyorlar neden tekrar diye. Normal diyorum bu yaş grubunda. Hatta olmayan, hiç hayatında kılcal damarı olmayan, varis şikayeti olmayan hastalarda bile olabiliyor. Yani buna maalesef ki önleyebileceğimiz bir şey yok.
Evet, bu hormonlarla alakalı bir şey sonuçta.
Evet.
Peki kılcal damarlar sadece estetik bir sorun mudur? Mesela evet, kısa etek, şort giyiyoruz, işte görünüyor o kılcal damarlar.
Evet.
Hani bence sadece estetik bir sorun değil biliyorum ama ekran başındaki izleyicilerimiz için hocam bunu bir açalım. Yoksa altta yatan başka ciddi sorunlar var mı?
Önce zaten onu hasta başvurduğu zaman mutlaka ultrasonunu yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Hani bir kaçağa bağlı bir kılcal damar görüntüsü mü, varis görüntüsü mü yoksa gerçekten kozmetik, hormonal değişikliklere bağlı bir veya genetik, ailede olan bir şey mi diye. Eğer ultrasonda yani iç varis kaçak durumu yoksa kozmetik diyoruz. Ama hastaların %50'si diyebilirim ağrı şikayetinden muzdarip. Yani siz de onlardan.
Evet, benim gibi.
<laughs> Ay bakıyorsunuz bu ince.
<laughs> Yine bana geleceğiz ama öyle yani. Hani ben tamam hani görüntü biraz var ama çok da kötü değil.
Kötü değildi, ben size o zaman da söylemiştim.
Siz de dediniz hani bu görüntüye hani idare eder, yapmasak da olur.
Evet, evet. Biraz bronzlaşsanız daha az görünür, sizi rahatsız eder.
Hani az görünür gibi de düşünmüştük ama beni orada rahatsız eden, mesela ben kendime göre söylüyorum, ağrı, ara ara olan o zonklama ya da ayakta bir tık fazla kaldıysan mutfakta yemek yaparken mesela seni aşağı çeken bacaklarında hafif bir, evet yani bir zonklama, ara ara bir ağrı.
Hı hı. Evet. Yaşam kalitesini düşürüyor.
O sana ben buradayım diyor, yani hissettiriyor.
Hissettiriyor. O da mutsuz ediyor.
Bu da mutsuz ediyor aynen. Sonuçta bir de endişeleniyor insan, acaba ters giden bir şey mi var, ne oluyor diye.
Hı.
Çünkü o pelvik kaslarından başlıyor, o kasıklardan başlayan aşağı doğru akan bir ağrıdır o. Şimdi hanımlar beni anlıyorlar bence.
Yaşayan biliyor, evet.
Yaşayan biliyor işte, evet, o kasıklardan aşağı doğru iniyor ve o ağrıyı gerçekten Tek seansta Klaks'la çözdünüz Zuhal Hanım gerçekten.
Evet. Ya sizin gibi hastalarım var. İlk siz bunu dile getirmiştiniz. Daha sonrasında da bu hastalara hep birkaç hastam var.
Hı hı.
Böyle çok net hatırladığım ve kendisi de ifade ettiği, ağrılarım geçti, teşekkür ederim diye geri gelen hastalarım oldu.
Evet, çok güzel bir şey yani bu.
Evet.
Sadece ağrılar geçmiyor. Tabii ki o görüntüde de olan, o işte evet o görüntü de gidince hani bakıyorsunuz güzel yani daha güzel tabii.
Tabii. Psikolojik etkisi de var düzelmenin verdiği. Rahat. Evet, evet.
Hani ona ağrı olduğu zaman insan o güzellik kısmına hiç takılmıyor inanın Zuhal Hanım.
Evet. Takılmıyor. Evet, doğrudur.
Evet.
Maşallah.
Peki bazen tabii bu daha yoğun olabiliyor, kaçak oluyor dediniz.
Evet.
Hı hı.
Menopoz döneminde de bu kaçak şikayetleri daha da artıyor. Daha önce ameliyat olmuş hastalarda özellikle tekrardan bir genişleme veya başka yerden damar görüntüsü ortaya çıkabiliyor. Ama bunun önüne geçmenin şeyi de spor yapacaksınız diyorum ben hastalara.
Hı hı.
Çok ağır spor yapmamak kaydıyla.
Ayakta sabit kalmak iyi değil.
Değil. Ya ben işte bekliyoruz, işte uçak rötar yapıyor, 45 dakika ayakta bekliyoruz.
Hı hı.
Görüyorum yurt dışında havalimanlarında hep o parmak ucu pedal hareketini yapıyor insanlar veya yürüyorlar. Sabit durmamaya çalışıyorlar. Diğer yurt dışındaki insanlar biraz daha bir tık daha bilinçli ama neyse biz de bilinçlenmeye başladık hani toplum olarak o sabit durmamaya.
Bilinçli, farkındalıkları.
Ya bakıyorum metroda saatlerce insanlar ayakta gidebiliyor.
Oturmak da yoruyor Zuhal Hanımcığım, inanılmaz.
Tabii.
Oturmak da insanı çok yoran bir şey mesela.
Ve ben söylüyorum hastalarıma da oturmakla ayakta kalmak arasında bir fark yok. Sadece vücudun bacaklara binen yükü azalıyor.
Omurgayı yoruyorsun.
Yine yer çekiminin etkisiyle bacaklarınız aşağıya sallanıyor. O pedal hareketini mutlaka yapın diye söylüyorum.
Yapalım. Pedal hareketi, evet, point flex değil mi? Bizim pilateste <laughs> gösterdiğimiz yıllarca dizi izlerken bile evde yapın diyordum.
Evet, sizin pilatesteki. <chuckles> Evet.
Ben kaç yıl önce düşünün.
Evet. Evet, evet.
Hep söylüyordum. Oturuyorsunuz evde dizi izliyorsunuz, portakal soyuyorsunuz, <laughs> kestane yiyorsunuz ama o ayak çalışsın yani.
Yapın mutlaka. Evet çünkü.
Peki son olarak Zuhal Hanımcığım programın sonuna geldik. Çok güzel programlar yapıyoruz hep birlikte. Şöyle bir toparlarsak, menopoza girmiş hanımlar için, damar sağlığı için önereceğiniz önerileri alalım ve bitirelim.
Hı hı. Bir kere genel olarak hep tavsiyemiz spor. Yani benim gelen hastalarıma da hareket, yani yürüyün.
Hareket.
Yürümek gerçekten şey. Çok ağır sporlar olmamak üzere. Pilates yapabilirsiniz diyorum. Yüzme yapabilirsiniz. Geçen birisi sormuş, pilates yapabilir miyim kılcal damarlarım varken diye. Yapabilirsiniz yani bir sıkıntı yok. Hatta tam tersi tavsiye ettiğimiz sporlardan birisi.
Çok fazla ağırlıklar iyi gelmiyor sanırım.
İyi gelmiyor.
Ağırlık kaldırma.
Karın içi basıncı arttıran, ağırlık koyup ismini tam bilmiyorum ama squat yapıyorlar.
Evet.
Plank pozisyonları. Onlar karını sıkıp karın içi basıncı arttıran sporlar var ise iyi gelmiyor. Onun altını çizmek istiyorum. Bir de kilo.
Kilo. O her şeyin zaten başı.
Yani kiloya dikkat etmeleri gerekiyor. Hastalar söylüyor zaten 10 yılda çok kilo aldım, ondan sonra bunlar arttı diyorlar.
Sağlıklı beslenme, genel hani yaşamla ilgili hep tavsiyede bulunduğumuz sağlıklı yaşam tarzı durumlar.
Durumlar. Zuhal Hanım çok teşekkür ediyorum. Ne güzel, gerçekten harika anlattınız. Her zaman bekleriz bu güzel yeni bilgilerle.
Sağ olun, sizin de dediğim gibi.
Bugün de öğrendik ki öyle kafamıza göre ilaç içmeyeceğiz bir de.
Hiç, evet, o zaten hep altını vurguladığımız bir şey.
Altını çiziyoruz.
Evet.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.